Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al Sharjah, Sivasspor'dan Rey Manaj'ı 2 milyon euro karşılığında kadrosuna katmaya yakın. 28 yaşındaki Arnavut golcü yeni kulübünde yıllık 2,5 milyon euro net maaş alacak. Beşiktaş sağ bek Pablo Maffeo ile ilgileniyor. Cagliari, Semih Kılıçsoy transferi için temaslarını hızlandırdı. Kiralama bedeli vermeyi kabul ettiler. Serdal Adalı, sonraki satıştan pay maddesini zorunlu kılıyor, onu da kabul etmek üzereler. Kiralama bedeli artı 12 milyon euro satın alma opsiyonu artı bonus artı sonraki satıştan %20 pay olmasını bekliyorum. Shakhtar maçı sonrası durum netleşecek. Samsunspor, Excelsior forması giyen 21 yaşındaki santrfor Richie Omorova'yı kadrosuna kattı. Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso, Brahim Diaz'a gelecek sezon ilk 11'de yer bulmayacağını açıkça bildirdi. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Mauro Icardi'nin takımın yeni kaptanı olduğunu açıkladı. Juventus, Francisco Conceicao ile 5 yıllık sözleşme imzalandığını açıkladı. 34 milyon euro bonservis, 1.6 milyon euro bonus. Beşiktaş, Milan Van Ewijk için Coventry City'ye 6 milyon euro önerdi. Beşiktaş, Jeremiah St. Juste ile ciddi bir şekilde ilgileniyor. Hakan Çalhanoğlu'nun menajeri, hiçbir takımla görüşmedik. Hakan gelecek sezon Inter forması giyecek. Kasımpaşa'dan Gökhan Gül'ü transfer eden Suudi Arabistan ekibi Al Okhdood, Verona'dan ayrılan Koray Günter'i de kadrosuna kattı.